Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Excel'in Lambda isimli yeni işlevini tanıyacak ve bu işlevle neler yapabileceğimizden bahsedeceğiz. Tabii ki yine örneklerle. Hemen belirtelim. Şu an itibariyle Lambda işlevi sadece Office Insider'ların kullanımına sunulmuştur. Yani henüz test aşamasındadır. Bu aşama bittiğinde işlev tüm Microsoft 365 kullanıcılarına sunulacaktır. Excel'de 500'e yakın işlev vardır. Ancak yine de uzun bir formül yazdığınızda keşke şu hesaplamayı yapabilecek de bir işlev olsaydı da bu formülü bu kadar uzun yazmak zorunda kalmasaydım dediğiniz olmuştur. İşte Lambda işlevi Excel kullanıcılarına formül kullanarak yeni işlevler yaratma olanağı vermektedir. Lambda işlevi içerisinde öncelikle oluşturmak istediğimiz yeni işlevin bağımsız değişkenlerini tanımlarız. Yani hesaplama yapmak için kullanacağı parametreleri. Son olarak ise hesaplama formülünü yazarız. Başka bir deyişle oluşturacağımız yeni işlevin tanımladığımız parametreleri kullanarak nasıl bir hesaplama yapmasını istediğimizi. Lambda işlevi 253 adede kadar parametre alabilir. Ancak hesaplama ifadesi doğal olarak tek bir tane olmalıdır. Şimdi öncelikle sadece işlevin çalışma mantığını görme açısından çok basit bir örnek yapalım. Eğer nispi vergi uygulanmış vergi dahil bir tutardan hareketle bu tutarların içerisindeki vergi miktarını görmek isterseniz öncelikle vergi dahil tutarı 1 artı vergi oranına bölersiniz. Böylece vergisiz tutara ulaşırsınız. Net tutarı vergi oranı ile çarparsanız da yalnızca vergi tutarını hesaplamış olursunuz. Peki vergi isimli bir işlevimiz olsaydı ve buradaki formülü yazmadan vergi isimli işleve sadece vergi dahil tutarı ve vergi oranını söyleyerek vergiyi ayrıştırabilseydik güzel olmaz mıydı? İsterseniz lambda işlevini kullanarak vergi dahil tutarın içerisindeki nispi vergiyi tek hamlede hesaplayabilecek bir işlev oluşturalım. Lambda işleviyle formüle başlıyorum. Oluşturacağımız özel işlevin iki bağımsız değişkeni olacak. Vergi dahil tutar ve vergi oranı. Lambda işlevi içerisinde öncelikle bu parametrelerin isimlerini belirteceğiz. Örneğin vergi dahil ve oran olsun. Bu isimleri kendi isteğimize göre belirleyebiliriz. Parametreleri tanımladıktan sonra yeni oluşturacağımız işlevin bu parametrelerle ne yapmasını istediğimizi belirteceğiz. Vergi dahil rakamı 1 artı vergi oranına bölsün.
Daha sonra sonucu vergi oranı ile çarpsın. Evet, lambdamızı tamamladık. Bu aşamada bu formülü hücreye girersek hesaplama hatası alırız. Çünkü parametrelere isim vermiş olmamıza rağmen bunlara herhangi bir değer atamadık. Lambda formülünüzün çalışıp çalışmadığını denetlemek için isterseniz formülün sonuna gelerek parantez içerisinde bağımsız değişkenlere örnek değerler atayıp formülü test edebilirsiniz. Örneğin vergi dahil tutar için 104, vergi oranı için ise %8 belirtelim. Evet, vergi 7,70 lira. Doğru. Lambda formülümüz testi başarıyla geçtiğine göre artık yeni özel işlevimize bir ad verelim ve işlevimizi Excel'e tanıtalım. Bunu yapmak için öncelikle yazdığımız formülü buradan alıp panoya kopyalayalım. Tabii test için kullandığımız değerleri almaya gerek yok. Daha sonra formüller sekmesinden ad tanımla komutunu çalıştıralım. Öncelikle yeni işlevimize bir ad verelim. Ne olsun? Örneğin vergi olsun. Başvuru yeri olarak panoya kopyaladığımız lambda formülünü aynen yapıştırıyoruz. Ve tamama basarak çıkalım. Bu arada bu hücredeki formüle ihtiyacımız yok. Bu formülü sadece formülün çalışıp çalışmadığını test etmek için hücreye girmiştik. Yoksa lambda formülünü doğrudan ad yöneticisinde de oluşturabilirdik. Evet, şimdi isterseniz yeni işlevimizi bir deneyelim. Aynen standart bir işlev girer gibi eşittir vergi ifadesiyle formüle başlıyoruz. Zaten tanımla ad otomatik formül tamamlama tarafından yakalandı. Parantezi açalım. İlk bağımsız değişkenimiz neydi? Vergi dahil tutar. Belirtelim. Hatta isterseniz şöyle yapalım. Tüm vergi dahil tutarları aynı anda belirtelim. Noktalı virgülle ikinci bağımsız değişkene geçiyorum. İkinci bağımsız değişken de vergi oranıydı. Belirtelim. Parantezi kapatarak formülü tamamlayalım ve hücreye girelim. Evet, sorun yok. Vergi tutarları başarıyla hesaplandı. Artık bu çalışma kitabının herhangi bir yerinde özel işleviniz olan vergi işlevini kullanabilirsiniz. Örneğin burada yer alan vergi dahil tutarların tamamı içerisindeki vergi tutarlarını bu tabloya almak isterseniz vergi adlı işlevi kullanarak birinci bağımsız değişken olarak vergi dahil tutarları, ikinci bağımsız değişken olarak da bunlara tekabül eden vergi oranlarını göstererek bunu kolayca başarabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu basit örnekle lambda işlevinin kullanılışını öğrendik. İsterseniz şimdi bir tık daha ileri düzey bir örnek yapalım. Örneğin Excel'de istediğiniz bir aralıktaki veya dizideki kayıtlara ait satırları tersine çevirip döndürecek bir işlev oluşturmak istediğinizi varsayalım. Yani örneğin bu liste için en alt satırdaki verileri burada ilk sıraya, alttan ikinci satırdaki verileri ise bunun altına gelecek şekilde bir ters çevirme işlemi yapacağız. Dolayısıyla bu işlem sonucu sadece satırların konumları tersine çevrilecek, sütunların sırası değişmeyecek. Önce bu işlemi normal şekilde formül yazarak gerçekleştirelim. Indis işleviyle formülümüze başlayalım. Üzerinde çalışacağımız dizi burada belirtilen aralıkla ifade ediliyor. Formülümüzün içerisinde belirtelim. Şimdi bu diziden hangi satırları istiyoruz onu belirteceğiz. Tüm satırları istiyoruz ama tersten. Örneğin bu aralıkta 6 satır var. Dolayısıyla 6, 5, 4, 3, 2, 1 şeklinde bir dizi belirtmeliyiz. Bunu yapmak için sıralı işlevini kullanabiliriz. Sıralı işlevinin ilk bağımsız değişkeni satırlar. Oluşturulacak satır dizisinin kaç elemanı olacak onu belirteceğiz. Bu örnekte 6 elemanı olan bir dizi istiyoruz. Tabii bunu sabit şekilde belirtmemeliyiz çünkü belirttiğimiz aralık her zaman 6 satırdan oluşmayabilir. Bir aralıkta kaç satır olduğunu dinamik şekilde hesaplamak için satır say işlevini kullanabiliriz. Belirlediğimiz aralıkta kaç satır olduğunu bu şekilde hesaplatabiliriz. Sıralı işlevinin ikinci bağımsız değişkeni sütunlar. Şimdilik sadece satır dizisi oluşturmaya çalışıyoruz. O yüzden bu bağımsız değişkeni atlayabiliriz. Veya istersek 1 olarak da girebilirdik. Sıralı işlevinin üçüncü bağımsız değişkeni başlangıç sayısı. Yani serinin ilk elemanı. Satır dizimizin ilk elemanı bu örnek için 6. Bunu yine aynı mantıkla dinamik şekilde belirtmek için satır say işlevini kullanıyorum. Sıralı işlevinin son bağımsız değişkeni artış. 6'dan başlayarak birerli azalan bir dizi istediğimizden artış olarak eksi 1 belirtiyoruz. Evet, şimdi indis işlevinin son bağımsız değişkenine geçiyoruz. Sütun sayısı. Belirttiğimiz aralıktaki sütunların da tamamını alacağız ve sütunların yerlerini değiştirmek de istemiyoruz. Bunu yapmak için benzer şekilde yine sıralı işlevini kullanacağız. Bu defa bir satır dizisi değil, sütun dizisi oluşturacağız.
Dolayısıyla sıralı işlevinin ilk bağımsız değişkenini atlıyorum. Sütunlar bağımsız değişkeni için ise bu defa belirlediğimiz aralıkta kaç sütun varsa o sayıyı belirtmeliyiz. Bunu da sütun say işleviyle yapabiliriz. Başlangıç ve artış bağımsız değişkenlerini bu defa belirtmemize gerek yok. Çünkü zaten bu isteğe bağlı değişkenlerin varsayılan değerleri 1'dir. Formülümüzü tamamladıktan sonra Enter ile hücreye girelim ve bir bakalım. Evet, süper. Kayıtlar satırları ters çevrilerek yazıldı. Şimdi bu formülü kullanarak bir lambda işlevi tanımlayalım. Lambda işlevini formülün başına ilave ediyorum. Dikkat ederseniz bu formülde tek bir parametre var. O da tersine çevrilmek istenen kayıtları belirten aralık. O yüzden tek bir parametre belirteceğiz. İsterseniz bu parametreye aralık adını verelim. Evet, calculation yani hesaplama kısmını zaten yazmıştık. Ancak tanımlayacağımız işlev her türlü aralık üzerinde çalışabilmeli. O yüzden buradaki aralık adresleri yerine tanımladığımız parametrenin ismini yazacağız. Buradan kopyalayalım. Ve aralık adresleri yerine bu adı tek tek yapıştıralım. Evet, artık özel işlevimizi Excel'e tanıtmaya hazırız. Bu formülü aynen panoya kopyalayalım. Ve yine ad tanımla komutunu çalıştıralım. Bu özel işlevimizin ismi de isterseniz tersten olsun. Panoya kopyaladığımız formülü de buraya yapıştıralım. Ve tamama basarak çıkalım. Evet, şimdi tersine çevirme işlemini yeni işlevimizle yapalım. Tersten işlevinin içerisinde aralığı belirtiyoruz. Ve formülü tamamlayarak hücreye giriyoruz. İşte bu kadar. Artık satır ve sütun sayısı ne olursa olsun istediğimiz bir diziyi sadece tersten işlevini kullanarak kolayca tersine çevirebiliriz. Evet arkadaşlar, sanırım lambda işlevinin genel kullanımını iyice öğrendik. Şimdi iki örnek daha göstermek istiyorum. Ancak süreden tasarruf adına bu örneklerde lambda işlevinin kullanacağı hesaplama formüllerini sıfırdan birlikte yazmayacağız. Bir önceki örnekte bir dizinin satırlarını tersine çevirmiştik. Siz belki de sık sık bir hücre içerisindeki içeriği tersten yazdırma ihtiyacı hissediyorsunuzdur. Bunu yapmak istediğinizde örneğin burada gördüğünüz formülü kullanabilirsiniz.
Bu formülden özel bir lambda işlevi tanımlamak istersek formülün başına gelerek lambda işlevini ilave ederiz. Gördüğünüz gibi yine hesaplamayı yapan ifade tek bir parametreye sahip. O da tersine çevrilecek içerik. Bu parametreye bir isim veriyoruz. Örneğin metin olsun. Şimdi hesaplama formülündeki tüm parametreleri bu isimle değiştirelim. Süreç aynı. Formülü tamamladıktan sonra bu ifadeyi panoya kopyalıyoruz ve ad tanımla komutunu çalıştırıyoruz. İşlevimize istediğimiz ismi veriyoruz. Örneğin bu işlevin ismi de hücre tersten olsun. Başvuru bölmesine panodaki formülü yapıştırıyoruz ve tamama basarak çıkıyoruz. Evet, artık herhangi bir hücredeki değeri tersten yazdırabiliriz. Son olarak bu örneğe bakalım. Excel'de bazen Türk lirası belirtir sayıları yazıyla yazdırmak isteyebiliriz. Bu işlem için genelde makro kodları veya eklentiler kullanılır. Çünkü bu işlemi yapmak istersek şu an ekranda gördüğünüz gibi çok uzun bir formül yazmamız gerekir. Ancak lambda işlevini kullanarak bu formülün yaptığı hesaplamayı tek bağımsız değişkenli bir işlev oluşturarak yaptırabiliriz. Böylece istediğimiz sayıları tek bir işlevle anında yazıyla gösterime getirebiliriz. Bu arada bir ayrıntıya dikkatinizi çekmek istiyorum. Lambda işlevi olmasaydı dahi bu şekildeki uzun formüllere ad verebilirdik ve bu adları şablon oluşturma yöntemiyle veya kopyalama yöntemiyle başkaca çalışma kitapları içerisinde de kullanabilirdik. Adlı formüller başlıklı dersimizde formüllere nasıl ad verebileceğimizi ayrıntılı olarak işlemiştik. Ancak unutmayın, lambda işlevini kullanmaksızın oluşturduğunuz adlı formüllerin içerisinde belirttiğiniz başvuru adresleri ya tamamen sabittir ya da eğer göreli başvuru kullandıysanız bu başvuruların formülün girildiği hücreye göreli konumları sabittir. Ancak lambda işlevini kullanarak oluşturduğunuz özel işlevlerinizde bağımsız değişkenlerinizi, yani bu örnekte sayının bulunduğu başvuru adresini kendiniz belirlersiniz. Böylece yazıyla göstermek istediğiniz sayıların bulunduğu hücrenin adresini formülü girdiğiniz hücrenin adresinden bağımsız olarak belirleyebilirsiniz. Lambda işlevini kullanmanın standart adlı formüller kullanmaya nazaran avantajı budur. İsterseniz şimdi de lambda işlevinin handikaplarından bahsedelim. Lambda'yı kullanarak oluşturduğumuz özel işlevlerimizi ad yöneticisi içerisinden tanımladığımızdan tanımlı adlarımızı ilk etapta sadece adı tanımladığımız çalışma kitapları içerisinde kullanabiliriz.
Bu Lambda işlevinin en büyük handikapıdır. Özel işlevlerimizi yeni oluşturduğumuz tüm çalışma kitaplarında kullanabilmek için bunları bir çalışma kitabı şablonu olarak kaydedip bu çalışma kitabını varsayılan olarak ayarlayabiliriz. Böylece şablon içerisinde oluşturduğumuz tüm işlevler yeni çalışma kitaplarımızda da anında kullanıma hazır olur. Yeni çalışma kitaplarımız için sorun böylelikle büyük ölçüde çözülse de özel işlevlerimizi üçüncü kişilerden gelen çalışma kitapları içinde kullanmak için tanımlı adlarımızı manuel sayfa kopyalaması yöntemiyle bu çalışma kitaplarına aktarmalıyız. Aslında bu sorunu çözmek için Microsoft'un Lambda işlevini doğrudan işlev kütüphanesine eklememize olanak sağlayacak bir araç geliştirmesi çok iyi olurdu. Lambda kullanılarak oluşturulan özel işlevlerin ikinci büyük handikapı bu işlevlerin kütüphanedeki işlevler gibi yardımcı kutucuk göstermemesidir. Yani özel işlevinizin kaç bağımsız değişken kullandığını, bu bağımsız değişkenlerin hangi sırayla girilmesi gerektiğini her zaman aklınızda tutmalısınız. Şimdilik buna bir çözüm olarak adlı formülü oluştururken açıklama kısmına bu bilgileri manuel olarak girme yöntemini kullanabiliriz. Böylece ad yöneticisini çalıştırarak bu açıklamayı istediğimiz zaman açıp okuyabiliriz. O yüzden bekleyip görelim. Bu videoyu oluşturduğum tarih itibarıyla Lambda işlevi henüz test aşamasında olduğundan belki bu konuda ilerleyen zamanlarda Microsoft'un bize yeni sürprizleri olabilir. Bu videoda son olarak Lambda işlevinin recursion yani öz yineleme özelliğine sahip olduğunu da belirtmek istiyorum. Şimdilik pek dikkat çekmemiş olsa da bu özellik aslında Excel'e kazandırılan en çığır açıcı özelliklerden birisi olmaya adaydır. Recursion yani öz yinelemenin anlamı Lambda ile oluşturulan özel işlevlerin hesaplama prosedürünü kendi içerisinde çağırabilmesi demektir. Başka bir deyişle işlev kendi kendini yinelemeli olarak çağırabilmektedir. İsterseniz ders süresini fazla uzatmamak adına Lambda işlevinin öz yineleme özelliğini nasıl kullanabileceğimizi de başka bir videoda işleyelim. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.